Arkadaşlar herkese merhaba. Çağ Aşan Eczacılar T V'ye hoş geldiniz. Yine videonun başından da anlaşılacağı üzere iki bin yirmi beş yılı ikinci kamu eczacı atamaları soru cevap canlı yayını, ama soru cevaplarının arkadaşlar canlı yayından gelen sorular değil. Benim, e, kendi, e, YouTube'da yorum kısmına gelen soruları aldığım bir soru cevap canlı yayını olacak. Sizler de arkadaşlar YouTube kısmında yorumlar, sorularınızı yazarsanız, eğer özgün sorularsa yine böyle on beş dakikalık bir canlı yayın olacak arkadaşlar. Bu en fazla on beş yirmi dakikalık bir canlı yayın olacak. E, canlı yayında gelen soruları cevaplamayacağım. Dediğim gibi YouTube kısmında, yorum kısmında gelen makul, mantıklı, e, soruları, e, cevaplamaya çalışacağım. Bir de tabii ki önceden bilgilendirme yapacağım. Arkadaşlar ilk önce bilgilendireceğim şey şu. Videoların bazılarının yo-, altında ben şöyle bir yorum gördüm. E, şu şu konuda şöyle bilgilendirmişsiniz, emin misiniz gibisine şeyler soruluyor. Videolarda eğer biz söylemediysek arkadaşlar, o yani tam hangi videoda varsa onu bulup getirmeniz lazım. Hani videoda yoksa yorum kısmında, e, yani bunu videoda varmış gibi yazmaları arkadaşlarım bir ifade etmiyor. Yani ben soruyorum, bir arkadaşımız yazmış, demiş ki şöyle şöyle bir şey demişsiniz yazmış. Ben de videoda yorum atmışım. Demişim ki bu hangi videoda söylüyoruz? Bunu lütfen söyle, hızlı bir şekilde hatamızı düzeltelim. O da arkadaşım duymuş gibi bir şeye geldi konu. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Hani videoda biz birebir de söylemediysek bunu tek tek videolarımızı geri izlemeyeceğiz. Onu siz izleyeceksiniz eğer, e, istiyorsanız. Birinci söyleyeceğim bu arkadaşlar. İkincisi, sizlerden rica ediyorum. Yorum yapın, beğenin, paylaşın ki doğru bilgiyi daha hızlı şekilde her, elimizden geldiğince herkese ulaştıralım arkadaşlar. Bir diğeri, e, bunu her videoda söylüyorum. E, özelden soru cevaplamıyoruz. Lütfen gecenin bir yarısı telefondan aramayın arkadaşlar. Benim telefon numaralarım ikisi de Çağ Aşan Eczacılar platformunun ve benim kişisel kullandığım telefon numarası her yerde var. O yüzden gecenin bir vakti, sabahın beşinde, akşamın altısında, yedisinde lütfen arkadaşlar telefonlarımızdan bizi aramayın. Yani şöyle arkadaşlar mesaj atıyor. Özelden soru cevaplamıyoruz dediniz ama rica edebilir. Özelden cevaplamıyoruz dediysek cevaplamıyoruz yani. Hani bunda lütfen dikkat edin. Hani bizim de bir özel hayatımızın olduğunu lütfen, e, gözden geçirin. Süreci takip ediyoruz. Atama süreçlerini takip ediyoruz. Elimizden geldiğince yapacağız. Bir an, e, bu ben, e, gelen yorumlardan videolar uzun mu kısa mı diye sizlerin eleştirilerine dikkat ediyordum ama bundan sonra dikkat etmeyeceğim. Çünkü uzun video yapıyoruz, kısa olsun diyorsunuz. Kısa olsun diyoruz, hiç bilgilendirmemişsiniz, uzun yapsın diyorsunuz. Kimseyi memnun edemiyoruz.
E, bu arada şu anda canlı yayında da soru sormanıza gerek yok. Cevaplamayacağım arkadaşlar. Kendi hazırlamış olduğum YouTube yorum kısmında size hep şunu söylemiştim. Demiştim ki sorularınızın cevabı var arkadaşlar. YouTube videolarını on video alta inmemek için tekrar sormanıza gerek yok. Sorunuzun cevabı YouTube'da var arkadaşlar. Ben biliyorum. Yani ben dört senedir kamu eczacısıyım. Her sene üç dört tane kamu eczacılığı ile alakalı, atama dönemlerinde alakalı, kamu eczacısı ne iş yapar, nasıl istifa eder, nasıl yükselir. Bunlarla alakalı arkadaşlar en az senede üç dört tane canlı yayın yapıyorum. O sorunun cevabı var. Biraz canlı yayın kısmında aşağılara inin arkadaşlar. Hatta ben onu katıl özel Katıl üyelerine özel videolar hazırlamıştım ama ondan vazgeçtim. Dedim ki herkes, çünkü sorularını artık önüne arkasına alamıyoruz. Herkese açık yaptım. Oralarda var arkadaşlar. Kamu eczacılığı hakkında, hastane eczacılığı hakkında bilgilendirme yayınlarında sizin sorularınız cevapları var. O yüzden cevaplamayacağım arkadaşlar sorularınızı. E, çünkü e, yani bir de diyor ki hangi videoda var, o videonun kesitini koyar mısınız? Yani biz buna vakit bulamayız arkadaşlar. Yani bunda da lütfen hani emin olun bunaltmasalar, hani bu kadar bunalmasam bunları söylemem. Yani burada sizin üç beş dakikanızı almam. Yani kendim böyle veryansını etmem. Ama artık hani bir, bir süre sonra şununla suçlanmak insanın zoruna gidiyor. Kötü oluyor. E madem ilgilenmeyecektiniz niye söylediniz? Ve ilgilenmiyor gibi mi duruyoruz? Yani e, özelden danışmanlık yapıyoruz. Elimizden geldiğince videoların, o her videoyu koymaya çalışıyoruz. Ben o videoları bulup yorum videoların yorum kısmına koymaya çalışıyorum arkadaşlar. Bu arada bazı arkadaşların şöyle bir eleştirisi gelmiş. Ee, birçok S G K'yı konuş, şey, maaşları bu videolarda hiçbir zaman konuşmuyoruz. Onur Yoloğlu. Sorularda soru yazmanıza gerek yok arkadaşlar yorum kısmına, çünkü cevaplamayacağım. Ee, ölüm olumsuz şeyler anlatmıyoruz arkadaşlar. Birçok yorumda bunu gördüm. Olan şeyi anlatmaya çalışıyorum. Olan şey buysa ve olumsuzsa buna benim yapacağım bir şey yok. Ha, bundan e, pay çıkartmaya mı çalışılıyor ya da bir gündem mi çıkartmaya çalışılıyor bilmiyorum ama eczacının ataması arkadaşlar yüzde iki buçuğun altında şu an. Hele herkesin ismi üç dört kere yazılıyorsa iki buçuğun altında arkadaşlar diyorum. Kendi derdimi anlattım. İlk beş dakikaydı zaten kendi derdimi anlatma sürem. Şimdi birden başlıyorum arkadaşlar. Lütfen dediğim gibi soruları be-, yorum yapın, beğenin, paylaşın, daha çok kişiye ulaşsın. Birincisi arkadaşlar artık yorumlarda şuna dikkat edelim. Lütfen makul mantıklı sorular sormaya dikkat edelim. Yani şunu artık ben e, cevaplamıyorum. İşte ben çakılı bir kadroya atan, atanırsam ondan sonra işte oradan çakılı kadrodan işte tekrar bir üniversite bitirirsem, yüksek lisans bitirirsem T Ç K'ya geçmem nasıl olur? Hani tek tek bunları cevaplamıyorum arkadaşlar. Lütfen hani sorularımızı biraz makul mantıklı sorular soralım. Hani olmayacak yani önce bir atanalım ondan sonra düşünelim S G K'ya T Ç K'ya nasıl geçeriz? Yani görüyorum işte e, yani yüksek lisansın doktoran var mı diye soruyorum. Yok, işte S G K'ya nasıl geçiş yaparım? Yani e, atandıktan bir yıl sonra nasıl S G K'ya geçeceksin? İşte çakılı kadroya geçtikten bir yıl sonra ben T Ç K'ya geçebilir miyim? Ve T Ç K görüyorsunuz zaten doktora yüksek lisans alıyor. Nasıl geçeceksin? Yani sorular biraz makul mantıklı olsun. Yani bir de şuna işte S G K, İstanbul S G K'ya atanırsam Yozgat Sorgun Devlet Hastanesi'ne nasıl geçiş yaparım? Arkadaşlar hani sizden rica ediyorum, hani bir dostunuz, kardeşiniz, arkadaşınız, meslektaşınız olarak yani makul mantıklı sorular soralım. Ne bileyim ben nasıl geçilir? İstanbul S G K'ya atandıktan sonra süre olarak söylüyorum. Nasıl? Yöntem olarak söylemiyorum. E kaç sene sonra geçerim? Cevap versenize. Yani bunu özelden mesaj atmanıza gerek yok. Ne bileyim ben kaç sene sonra geçersiniz. Ya da işte Antalya'da e, üniversite hastanesine atanırsam oradan S G K'ya nasıl geçerim? Kaç sene sonra geçerim? Üniversite hastanesi Çakılı ya, oradan nasıl? Ne bileyim ben. İşte Çakılı kadrolarda eş durum tayini nasıl yaparım? Yani hani elli tane videonun zaten cevabı var. elli tane videoda var arkadaşlar. Çakılı kadroda tayin durumu var mı? Eş durum tayini nasıl yapılır? İstifa süreçleri nasıl yapılır? Vesaire vesaire. Bunlara lütfen dikkat edin. Yani çünkü bunları makul mantıklı sorular sorun dememdeki sebep şu. O kadar çok böyle makul mantıklı soru oluyor ki mesela ben açıyorum YouTube'un stüdyo kısmını. Videoların yorumlarını okumaya çalışıyorum. En azından yorumlarda cevap vereyim veya o videoyu bulayım atayım. Hani eşimden vakit ayırayım, kendimden vakit ayırayım. Pazar günü. Hani bir ümmeti Muhammed'e bir yararımız olsun da birisi belki Allah razı olsun der, teşekkür eder diye düşünüyorum. Ama o kadar çok saçma yorum geliyor ki mesela yüz elli tane yorum veya soru saçma olunca yüz elli biri belki gerçekten ihtiyacı olan ve mantıklı olan arkadaş ama olmuyor. İşte ben Kars e, Harakani'ye atanırsam işte e, gelecek T İ C K atamasında o arada Y D S dil puanı alırsam gelecek T İ C K atamasında yüksek lisans doktoru açmaz mı? Açmazsa ben dil puanıyla geçiş yapabilir miyim? Arkadaşlar ben evliya mıyım? Ben alim miyim? Ben hani geleceğimi görüyorum. Ne bileyim ben nasıl geçiş yapılır? Önce önümüzdeki biz yemeği bir yiyelim. Atamayı bir gerçekleştirelim. Ona bir bakalım. Makul mantıklı şekilde nasıl atanırız? Bu atamada benim beklediğim kişi sayısı on binin üzerinde. Ondan sonra düşünürüz. Kars Harakani'ye atandıktan sonra dil puanı alırsan o arada da T İ C K yüksek lisans doktorayı kaldırırsa T İ C K'ya nasıl geçersin? Yani T İ C K'da nöbet var mı? Arkadaşlar bir atanalım. Yani yine bunu anlatmaya çalışıyorum size. Dememdeki sebep bu. Tamam, de-, devam ediyorum. Mesela sorulardan bir tanesi yine buraya not almışım. İşte Sosyal Güvenlik Kurumu'na İstanbul'a atanırsak reçete kontrol merkezine mi atacağız, atanacağız yoksa eczaneleri denetleme merkezine mi? Ya ne bileyim ben İstanbul S G K'nın başkanı mıyım? Ya da Sosyal Güvenlik Kurumu'nda Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakan Yardımcısı mıyım? Ya da genel müdür müyüm, daire başkanı mıyım? Yani biraz kurban olayım yani soruların da bir ucu şey olsun. Koskoca Eczacılık Fakültesi bitirmiş yirmi dört yirmi beş yaşında insanlar bunlar. Sizlerden rica ediyorum. Bakın bu işlemlerin hepsini gönüllülükle yapıyoruz. Hani birbirimizi bıktırmayalım ve başka gerçekten ihtiyacı olan arkadaşlar var. O enerjimizi biraz o arkadaşların sorular, bakın burada soruları hatırla, aldım. O arkadaşlarımızın sorularını cevaplamaya harcayalım. Birbirimizin üzerinde hakkımız var. Birbirimize yani e, tahammül seviyemizi aşmayalım arkadaşlar. Sizlerden bunu rica ediyorum. Yoksa yani bunu bilemem. İşte ben e, Sivas Cumhuriyet Üniversitesi kadrosuna atandım. İki sene sonra evlenirsem nasıl geçiş yapacağım? Ya ne bileyim ben. İki sene sonra mı evleneceğim? Beş sene sonra mı evleneceğim? İşte nereden bileyim ben? İşte erkek arkadaşım şu kadroyu bek- bekliyor da evlenirsek şuraya nasıl gidiyor? Arkadaşım yani anlatabiliyor muyum? Yani biraz makul. Önce önümüzdeki yemeği bir yiyelim, bir başaralım, bir becerelim. Ondan sonra bakarız ilerisine. Yani biz daha yardımcı doçentliği bitirmeden, doktorayı bitirmeden e, profesör olursam ben hangi dersleri vereceğim? Bu bunun gibi bir şey. Bilmiyorum yani. Ben daha sizin gibi okuyorum, bakıyorum yönetmeliklere vakit ayırıyorum. Hani eşimden, ailemden, elimden geldiğince cevaplamaya çalışıyorum. Ya bunu şunun için söylüyorum. Üzüldüğüm şey şu oluyor günün sonunda. Sanki ben biliyormuşum da umursamadan cevap vermiyormuşum gibi oluyor. Biraz suçlanıyor insan. Bir de düzgün soru soranlar var. Mesela bazen oluyor. Bir yerde görüyor beni. Abi ben şu soruyu sormuştum ama cevaplamadım diyor. Üzülüyorum o arkadaşın o sorusunu cevaplamadığım için.
Şimdi yardımcı eczacılık yapanlar arkadaşlar özel sektör yazacaklar. Ee, ekip portalındaki tercih yerine. Eczane sahipleri de özel sektör yazacak arkadaşlar. Eczane sahipleri de özel sektör yazacaklar. Yardımcı eczacılık yapanlar da özel sektör yazacaklar. Devlet hastanesi, eğitim araştırma hastanesi ve üniversite hastanesinin maaşları arkadaşlar. E, tabii üniversite hastanesinden kastımız burada Sağlık Bakanlığı ile atanan üniversite hastanesinin maaşları. Burada hemen hemen aynı arkadaşlar birbirinin. Yani bin lira, iki bin lira, üç bin lira falan fark ediyor. Yani T İ Ç K ile normal devlet hastanesindeki eczacı maaşı kadar arada bir uçurum yok. Ya da S G K ile normal bir e, kamu hastanesindeki, devlet hastanesindeki eczacı kadar maaş farkı yok arkadaşlar. üç aşağı beş yukarı. Ama tabii üniversite hastanelerin bazıları sözleşmeli olarak personel alıyor. O sözleşmeli olarak üniversitenin kendi aldığı, yani Ankara Üniversitesi Hastanesi, Sivas Cumhuriyet Üniversitesi Hastanesi, Tıp Fakültesi Hastaneleri sözleşmeli olarak aldığı kişilerin maaşları arkadaşlar onlar fark ediyor haliyle Sağlık Bakanlığı'nda ama alınan eczacıların çok aşırı bir farkı yok. Ee, bunu söylemiştim zaten size. Şimdi il sağlık ve ilçe sağlığı atanmam için ne yapmam lazım diye sormuş bir arkadaş. Herhangi bir şart yok. T İ Ç K gibi bir özellik yok. Normal eczacı kurasına katılacaksın. İstifa etmek için süre... Ha, bir de arkadaşlar şöyle bir yanlış olmuş. O yanlışı bir bilgilendireyim. Şimdi mesela şöyle bir, ben yorumlarda gördüm bunu. Bana özelden de yazan bir iki kişi oldu. Bu yanlış bilgiyi. Şimdi atıyorum üç sene çalıştım, istifa ettim, üç sene kuraya katılamıyorum. Ya da bir sene çalıştım, istifa ettim, bir sene kuraya katılamıyorum. Böyle bir şey yok. Ne kadar çalışırsan çalış, istifa ettikten sonra bir sene kuraya katılamıyorsun arkadaşlar. Peki ne zaman istifa? İlk altı ay çalıştıktan sonra mı istifa edebilirim? Ya da ilk bir sene çalıştıktan sonra mı istifa edebilirim gibi bir şey yok. Atandığın gün de istifa edebilirsin. Veya kurada, kuraya atandın, göreve başlamazsın. Zaten başlamamış olursun. Bir sene üç yüz altmış beş gün boyunca kurallardan, e, kurallara giremezsin. Onun haricinde işe başladın. Mesela bir Ocak'ta işe başladın. iki Ocak'ta da istifa edebilirsin. bir Ocak'ta da iş başlama işlemlerin biter. bir Ocak'ta da istifa edebilirsin. İstifa etmek için bir süre yok. Veya istifa çalıştığın süre kadar kurallardan e, yasaklı oluyorsun, cezalı oluyorsun gibi bir şey yok. Ne kadar süre çalışırsan çalış kuraya aynı şekilde bir yıl cezalı olursun arkadaşlar. Bizde zorunlu görev var mı? Yok arkadaşlar. Eczacılıkta arkadaşlar doğu görevi veya zorunlu hizmet diye bir şey yok. Dediğim gibi istifa etmek istediğiniz gibi istifa edebilirsiniz. Ee, bir de ha, şu da var. Belli bir süre çalışırsak, istifa edersek ceza almayız. Böyle bir şey de yok arkadaşlar. Bir yıl boyunca kamu eczacı atamalarına giremezsiniz. Şimdi birisi şey sormuş. Ben memur olarak aktif olarak çalışıyorum. Yardımcı eczacılığımı başka bir yerde saydırabilir miyim? Ben mesela örnek veriyorum. Siz T İ Ç K'da eczacı olarak çalışıyorsunuz. Yardımcı eczacılığınızı T İ Ç K'ya atandınız ya da S G K'ya ya da il sağlığa, ilçe sağlığa. Yardımcı eczacılığımı saydırabilir miyim? Saydıramazsın. Başka bir özel sektörde de eczanede de iki sigorta girişi olmaz arkadaşlar. Bunun ikisini aynı anda yaptıramazsın.
İl sağlık, ilçe sağlık geçişleri e, hastane geçişlerinden çok çok daha zor. Çünkü il sağlık, ilçe sağlıkta personel sayısı az, kadro daha doğrusu personel sayısı az, kadrolar boş gibi düşünmeyin. Kadro az olduğu için, e, personel sayısı da az olduğu için yer değiştirmek daha zor oluyor arkadaşlar. Daha uzun süreler oluyor. Bir de dediğim gibi arkadaşlar, yani şunu bir düşünelim. Sizden rica ediyorum bunu. Sizin iyiliğiniz için, iyiliğiniz için söylüyorum. Yarın bir gün Şahin sen bunu söylemedin olmaz. En az dört yıl çalışacakmış gibi hesap ederek gidin. Yani daha başlamadan hadi ben nasıl istifa ederim, nasıl oraya geçiş yaparım, nasıl buraya geçiş yaparım. Bu mantıklı değil siz de kabul edersiniz. Çünkü devlet maaş verecek, çalıştıracak. Yani bedava maaş verecek hali yok. Şimdi başvurularla alakalı olarak arkadaşlar ekip başvuru nasıl yapılıyor diye bir arkadaş sormuş. Ben daha önce P B S'den, Personel Bilgi Sistemi'nden bir başvuru örneği koymuştum. Artık o P B S'den yapılmıyor. Ekip platformu üzerinden yapılıyor. Ekip platformunda da arkadaşlar Sağlık Bakanlığı'nı e, iki bin yirmi beş yılı Sağlık Bakanlığı iki bin yirmi beş yılı ikinci atama kurası ilan metni ve ekip platformu kılavuzu yazarsanız ekip platformunun kılavuzu var arkadaşlar. Gerekirse o kılavuzun üzerinden de ben akşam bir canlı yayın açarım fırsat olursa. Olmazsa yarın akşam açarız. Daha süremiz var. Ee, ekip platformu üzerinden başvuru yapacaksınız arkadaşlar. Bu arada diplomanı, diplomamızı ekleyelim mi arkadaşlar? Ekleyin. Ee, E-Devlet'ten diplomanızı, e, mezuniyet belgesini e, yükleyebilirsiniz. Yoksa hani birçok arkadaşımız şunu sormuş. Üniversiteden diplomaya bekliyoruz. Tercih e, başvuru sürecinden sonraki bir tarih için verdiler diyorsunuz. Diploma hani onlar da güya şey yapacaklar arkadaşlar. İşte diplomayı alacaklar. Noter tasdiği yaptıracaklar fotokopisini veya diplomayı tarattırıp sisteme yüklemeye çalışacaklar. Değil. E-Devlet'ten mezuniyet belgesini yükleyebilirsiniz. Bir de bakın yine söylüyorum. Burada bizim canlı yayında söylemediğimiz şeyi arkadaşımız böyle duymuş. Diyorum videonun kendisini gönder, yok. Arkadaşım işte ben onu duy diyorum. Bunu göndermemdeki sebep de şu, dememdeki sebep de şu. Eğer yanlış, eksik, hatalı bir şey söylemişsek hemen müdahale edelim. Yanlış bir kişiyi yanlış bilgilendirmeyelim. Milletin ekmeği bu. Çakılı kadrolar sadece üniversite hastaneleri arkadaşlar. S G K'lar arası geçiş var, il sağlıklar arası geçiş var. Çakılı kadro değil. Bir de doğru bilgi. Ben çırpınıyorum kendimi, bir yere ulaşmıyor. Aynı soruyu yüz kişi soruyor. Yanlış bilgi nasıl oluyorsa Allah'tan mı yani bu işin bir hikmeti mi var, kerameti mi var? Bir anda böyle herkes aynı yorum atıyor yani yanlış bilgi. Nasıl oluyor bilmiyorum. Kadro dereceleri boşuna yazılamaz, yazılmış olamaz demiş bir arkadaş yorumlarda. Evet, boşuna yazılmadı arkadaşlar. Orada kadro dereceleri başlayacağınız dereceler ve kadro derecesi ne, kadro derecesi nedir diye sorarsanız arkadaşlar onu geçen canlı yayınlarda da söyledim. Ee, kadro derecesi şu demek arkadaşlar. Siz işte sekizin, ben mesela devlet hastanesine atandım. sekizin üçünden başlıyoruz. beş yıllık, altı yıllık diş hekimi, hekim ve eczacı. İşte mesela lise mezunu veya dört yıllık mezunu olanlar arkadaşlar dokuzun üçünden başlıyor. İşte sekizin üçü, sekizin ikisi, sekizin biri, yedinin, yedinin üçü, yedinin ikisi, yedi. Bu biraz e, disiplin, e, ceza ve ödül yönetmeliği gibi bir şey. Ne oluyor? İşte atıyorum birin dördüne düşünce yeşil pasaport alıyorsun. Örnek veriyorum. İşte maaşında belli bir zam daha geliyor. Be, belli bir oranda. İşte belli bir oranda kastım şu. Hemen gidip on bin lira, yirmi bin lira demeyin. Yanlış bilgilendirmeyelim. beş yüz lira, yedi yüz lira, dört yüz lira gibi bir zam daha geliyor gibi. Onun haricinde başka özlük haklarınız da oluyor arkadaşlar gibi. Bunların şeyleri var işte yatay geçişler, dikey geçişler, işte sekizin üçünden sekizin ikisine geçiş, yatay geçiş, sekizin ikisinden yedinin ikisine geçiş, işte bir yüksek lisans bitiriyorsun, doktora bitiriyorsun, bir ödül sistemi var ya da dil puanın var ya da bir şey var. Onların oraya işlenmesi gibi bir şeyler oluyor arkadaşlar. Anladınız mı? Ama bu da dediğim gibi bunun için şunu sormaya da gerek yok. Mesela bir arkadaşım işte T Ç K'ya başlarsak yedinin ikisinden yedinin birine nasıl düşeriz? Ne kadar süre düşeriz? Ya ne bileyim ben. Personelde mevzuat daire başkanı mıyım ben? Ne bileyim. Yani biraz da şunu söylemeye çalışıyorum. Önce önümüzdeki yemeği bir yiyelim. Hani önümüzde bir bakalım, bir başaralım. Ondan sonra bakarız sağa sola. E, diploma şart değil dediğim gibi. Yani kadro dereceleri orada boşuna konulmadı. Burada üçüncü kadro derecesi üç, yedi, beş falan yazıyor. O onlar kurum içiyle, konuyla alakalı. Sen tercih edebiliyor musun, edemiyor musun? Sen ona bir bak önce. O, biz ona bakalım önce. Bizim için önemli olan o arkadaşlar. Devam ediyorum buradan. Diploma şart mı? Değil. Dediğim gibi e, mezuniyet belgeni de yükleyebilirsin arkadaşlar. Yardımcı eczacılık yapanlar çalışmıyor. Ben yardımcı eczacılık yaparken bir arkadaşım sormuş. E, yardımcı eczacılık yapanlar çalışmıyor seçtim, sorun olur mu? Olmaz. Çok da öyle majör sorunlar değil bunlar. Ben yüzlerce kişi gördüm. Her atamada döneminde on beş yirmi kişi var. Yardımcı eczacılık yaparken bana hep yazarlar. E, şey çalışmıyor işaretledim. Bir sorun oldu. Ben de hep sorarım. Aman sorun olursa bana geri dönüş yap. Olmazsa da bana geri dönüş yap. Çünkü biraz da bu işler hani elimizde bir istatistik olarak bakanlık herhangi bir istatistik paylaşmıyor. Kim neden reddedilmiş, kim neden kabul edilmiş, ee, başvurusu biliyorsunuz başvuru reddedilme süreci de var yani incelenme süreci paylaşmıyor ama bana bugüne kadar tüm benim sorduğum eczacım sen yardımcı eczacı olarak çalışırken çalışmıyor işaretledin, özel sektör işaretlemeyi unuttun, bir sıkıntı oldu mu diye sorduğum herkes hiçbir sıkıntı olmadı dedi yani. Bu belki bu yüz kişi belki de iki yüz kişiydi bu kadar. Yine söylüyorum bu arada bir reklam daha gireyim. Yayını beğenin, paylaşın. Bunları devam edebilmemiz için arkadaşlar bu gönüllülük esaslı. Bize de bir moral olsun. En azından daha çok kişiye bir faydamız olduğunu kendimize ispat edelim. Daha çok abonesi olsun bu kanalın. Yani niye doğru bilgiye ulaştıralım? Bakın Türkiye'de kimse bu işi yapmıyorken yapıyorsak bu işin de geçen çok güzel bir söz duydum. Yani takdir ve tebrikten başka hiçbir şey beklemiyoruz. Hani hakkımızın teslim edilmesini beklememiz noktasında da sadece takdir ve tebrik bekliyoruz. O yüzden beğenin. Yayını dört bin kişi izliyor. Beğenen kişi sayısı on beş yirmi. Hani biraz öne çıkması açısından da yorum yapmanız, beğenmeniz bizim için önemli. Bunu da söyleyeyim. Yani bu benim için değil ama bu platformda yüzlerce arkadaş var. Emek veren, video yükleyen, canlı yayın yapan, işte biliyorsunuz Çağ Aşan Eczacıları yedi sekiz yıldır. O arkadaşların biraz da hakkını teslim edelim. Öğrenci arkadaşlar biraz motivasyon olsun arkadaşlara ya da yeni mezun arkadaşlar. Çünkü videolar izlenmeyince, beğenilmeyince onların da haliyle enerjisi kırılıyor. Şimdi kesinleştirdikten sonra geri alabiliyor muyuz? Aramıyoruz arkadaşlar. Ee, bulunmuyor, şey geri alınmıyor. Kesinleştirdikten sonra geri alınmıyor arkadaşlar. Tamam, okey. Bakaya olanlar arkadaşlar tercihlere başvuramıyorlar. Kısa videolar şeklinde de ben bunları yayınlıyorum. Bakın ben şunu size burada on sekiz kişi var. Şunu söylüyorum arkadaşlar. Bunu gidin bir on sekiz kişi, her, herkes bir, her bir kişi bir on sekiz kişi diye anlatsa üç yüz dört kişi olur. Sorunuzun cevabı var diyorsam var arkadaşlar kanalda. Ha evet üç saatlik canlı yayını izleyeceksiniz. iki saatlik canlı yayını, on beş dakikalık canlı yayın ya da videoyu. E bu ekmeğin yani. Ona da bir zahmet otur nasıl vakit bulacağız? Vallahi bilmiyorum ben nasıl vakit buluyorum. Ha, ben de YouTuber değilim yani bir yerde.
Son video tabii ki Onur Yoloğlu. Yani e, aynen son videoya bakın arkadaşlar. Orada bir düzeltme var zaten Onur Yoloğlu. Şimdi bu soruda mesela bilmiyorum işte düzelttik onu yani onu belirttik. Video önceki videoyu son videoda ne dedik? Önceki videoda dedik bu hatayı düzelttik dedik. Askerlik yapanlar asteğmen olarak uzun dönem ne yazmalı demiş. Başvuruya mı? Bilmiyorum yani. Enes fark etmez herhalde ya. Yine çalışmıyor işaretleyebilirsin herhalde. Hiç, normalde eczane ve eczacılıkta tercihli mezuniyet yükleme yüzde lazım. Bilgilendiriniz doktor bilgi bankasında mevcut demiş bilgilerimiz. Yükle garanti olsun. Eğitim araştırma hastanesi bağlı olanlara çaklı kadrosu eğitim, eğitim araştırma. Bunu Bella is Life geçen videolarda yayınlarda söyledim. Hastane eczanesi. Burada da söyledim. Bak sadece hastane eczanesi, üniversite hastanesi, eğitim araştırma hastanesi demekle üniversite hastanesi demek aynı şey değil arkadaşlar. Eğitim araştırma hastanesi doktorların uzmanlık yapabildiği hastaneler. Üniversite hastanesi doğrudan üniversitenin. Ordu Üniversitesi Hastanesi, Ankara Üniversitesi Hastanesi. Orada zaten ne yazıyor? Cumhuriyet Üniversitesi yazıyor değil mi? Ankara Üniversitesi yazıyor. Baktığınız zaman Excel'de münhal kadrolarda. Diyorum bu arkadaşlar dediğim gibi e, emeğimizin karşılığı takdir ve tebrik edilmek. Başka bir şey beklemiyoruz. Soru, görüş, eleştiri ve fikirlerinizi videonun yorum kısmında bekliyorum. E, lütfen videoyu beğenin, paylaşın. Diyorum yani ben de artık ne yapacağımı şaşırdım. Bir video yapıyoruz. Bir buçuk saatlik geçen bir canlı yayın yaptık. Altına bir kamyon çok uzun çok uzun bir yorumu gelmiş. Şimdi on beş dakikalık yapıyoruz. Çok kısa çok kısa yorumu geliyor. Biz de ne yapacağımızı şaşırdık. Ama umarım birilerine bir faydamız oluyordur. Kendim yani buna inanmak istiyorum. Kendimi buna inandırmak istiyorum. Yoksa burada yaptığımız şeyler havaya gidiyorsa vay halimize. Soru, görüş, eleştiri ve fikirlerinizi için teşekkür ederim. Kanalı beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Lütfen sizler ricam atama döneminde işim bitti kanaldan çıkayım da demeyin. Yani biz de emek ediyoruz. Başkalarına ulaşmamız için, daha çok kişiye ulaşmamız için de sizlerin beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyoruz. Çok çok teşekkür ederim. Tabii katıla üye olur da bize maddi destek sağlarsanız da memnun oluruz. Kamerayı değiştiririz, bir mikrofon alırız, bilgisayarı değiştiririz, tripodu değiştiririz diyorum. Herkese teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum arkadaşlar. Sorularınızın içerisinde özgün soru varsa kesinlikle cevaplıyorum. Sorunuza cevap vermiyorsam arkadaşlar bilin ki yetişemediğim içindir. Saçma sapan yorumlardan e, ve sorulardan cevap bulamadığım içindir. Veya arkadaşlar sorunuzun cevabını ben size video linki olarak atmaya çalışırım vakit bulamazsam. Bulabilirsem, bulamazsam da lütfen hastane eczacılığı Çağ Aşan Eczacılar T V yazın YouTube aratma bölümünde. Kamu eczacı atamaları Çağ Aşan Eczacılar T V yazın. Kamu eczacı atamalarıyla kısa video olarak yüzün üzerinde video var. Arkadaşlar bilgili kamu eczacı bilgilendirmeleri, kamu eczacı tayinleri, askerde kamu eczacılık istifa süreçleri, eş tayinleri, şu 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 şu. Veya arkadaşlar en az onun üzerinde burada canlı yayın var. Hangi eczacılıkta ne yapılır, T Ç K'da ne yapılır, S G K'da ne yapılır, hastane eczacılığında ne yapılır? Biraz videoların altına girin arkadaşlar. Biraz vakit ayırın. Biliyorum sizin için de zor süreç, bizim için de zor süreç. Çok çok konuştum, hakkınızı helal edin. Biraz veryansın ettim ama e, haklılık payımın olduğunu da düşünüyorum. Çünkü istiyorum ki gerçekten sorusu olan, e, gerçekten bir şeyleri sormak isteyen, bir şeylerin cevabını arayan e, bir birkaç arkadaşımı ben yakalasam onlara bir faydam olsa benim için ne mutlu. Ama diğer yönde diyorum ya, yani İşte ben S G K'ya atansam, evet dil puanı alsam, diğer atamada da T Ç K dil şey yüksek lisans doktoru istemese ben oraya geçiş yapabilir miyim? Ya ne bileyim ben. Ha, anlatabildim mi ne demek istediğimi? Yani derdimi anlatabildiğimi umuyorum. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Saygılar, sevgiler. Videoyu WhatsApp gruplarınıza atın. Her yere atın, paylaşın. Daha çok kişi sebeplensin. Herkes ekmek davasına koşuyor. Biliyorsunuz yani iki yüz elli dokuz kadro var. on bin kişi başvuracak. Bir de kişi bazında arkadaşlar ben on bin kişi diyorum ama bir de birçok arkadaşımızın ismi üç, dört, beş defa yazılacak. Ve bu atamalarda şu da olacak. Onu da hızlıca söyleyeyim belki iki dakikada. Şöyle olacak. Şunu unutmayın. Bu sizin gireceğiniz en düşük e, kişinin gireceği atama. Yani ihtimalinizin en yüksek at-, olduğu atama bu olacak arkadaşlar. Bundan sonra hem atanamayanların isimleri bir defa daha yazılmış olacak. Oradan bir ihtimal düşecek. Hem de arkadaşlar dört binin üzerinde mezun gelecek. Onlar ismi de bir defa yazılacak. Yani ben şöyle düşünüyorum. Artık bundan sonra bu atamaya on bin kişi başvurduysa gelecek atamaya yani on bin adet isim, hani bazılarının üç, dört, beş, altı, yedi defa yazılacak ya. Şu an en yüksek bu arada yedi. Çünkü ilk bu yönetmelik değiştikten sonra yedinci puana denk geldik. Bundan sonraki arkadaşlar süreçte de on bin, yirmi bin diye gideceğini ben düşünüyorum. Çünkü atanamayanların isimleri de daha çok yazıla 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 gidecek. Bu arada bu yıl üçüncü atamayı da ben bekliyorum. Bir arka-, birçok arkadaşımız olumsuz, hani ya düş, Şahin, e, atama gelir mi? E, bir de yani bu sene bir dahaki bir atama gelir mi? Bu sene zaten çok gecikti, e, diye düşünmüşler. Ama, e, ben bu senede arkadaşlar üçüncü atamanın geleceğini düşünüyorum. dördüncü atama gelmeyecektir diye düşünüyorum. Bu arada şunu da söyleyeyim. T Ç K ve S G K ile alakalı olarak yorumum da şu. Yavaş yavaş o kurumlarda arkadaşlar eczacı ihtiyacının dolduğu kanaatindeyim. E, çünkü hani bu kurumlar devlet hastaneleri gibi değil. Türkiye'nin her yerinde yüzlerce S G K, yüzlerce T Ç K kurumu yok. O yüzden yavaş yavaş dolduğunu düşünüyorum. T Ç K on beş kişi alacak arkadaşlar. Yüksek lisans ve doktora şartının ne kadar, doktor, doktora yapmanın ne kadar önemli olduğunu biz bu atamada gördük. Önceki atamalarda zannediyorum başvuran sayısı çok çok az olduğu için şöyle bir durum ortaya çıkıyordu. Sadece dil puanı istiyorlardı. yetmiş puan Y D S arkadaşlar. Hangi Y D S'ye, e, denk gelen, e, Y D S'ye eş değer olan şeyin neresi olduğunu da zaten önceki canlı yayında o bir buçuk saatlik, bir saat kırk beş dakikalık canlı yayında da söylemiştim. Hangi, e, şeyler Y D S'ye eş değer demek oluyor. E, e, sınavlar Y D S'ye eş değer demek oluyor. Onları size söylemiştim. E, onun haricinde de, e, demek ki o zamandan için, e, şey bulamadılar. E, yüksek lisans doktora bitiren çok eczacı başvurmamıştı ama şimdi artık, e, bu şartı da istiyorlar. Demek ki sayı, yani ihtiyaç duyulan sayı gitgide azalmış. Bir S G K'nın da belki bir iki atama sonra artık almayacağını düşünüyorum. Çünkü zaten S G K son on yıldır, on beş yıldır açmıyordu. Zannediyorum iki üç kuradır açıyor. Hatta bir, bir önceki kurada da açmadı diye hatırlıyorum. Yine o kadar çok açmayacağını tahmin ediyorum S G K'nın da. Ee, yine T Ç K'da. O yüzden şunu demeye çalışıyorum. Dil puanınızı alın. Ee, yüksek lisansınıza başlayın. Doktora belki uzun olabilir. Çünkü doktorayı siz bitirene kadar o arada yüksek lisans olanlar aradan, e, T Ç K'ya girebilir. E, T Ç K'nın on beş kadrosu var. Yüksek lisans doktorası ve dil puanı tutan arkadaşların sayısının yüz elli olmadığını, yüz bile olmadığını ben düşünüyorum. Yani şunu demeye çalışıyorum. Kamu eczacısı olarak normal, e, devlet hastanesi, il sağlık, ilçe sağlığı atanmaktaki oranınız nasıl, e, e, yüzde iki buçuğun altındaysa T Ç K'ya başvurduğun zaman arkadaşlar bu oran direkt yüzde on beş, yüzde yirmi, yüzde yirmi beş, yüzde otuzlara çıkıyor. Onun, o yüzden de yüksek lisans doktora bitirmenin ne kadar önemli olduğunu düşünüyorum. Bir de son olarak şunu söyleyeyim, kapatıyorum canlı yayını. E, bu kırılma nerede olacak diye soran arkadaşlar var. Çünkü şu an yedi defa yazılacak birinin ismi. Birinin ismi de yeni mezun olduğu için bir defa yazılacak. Ben zannediyorum on beşten sonra bu kırılmanın olacağını düşünüyorum. on beşten sonra artık arkadaşlar, e, yani on beş ne demek? İşte senede üç atam olsa beş sene bekleyenlerin doğrudan artık, e, çünkü sayısal olarak çok yüksek olduğu için on beş, on altı, on yedi kere adı yazılacak. Diğerinin bir kere yazılacak. Oradan sonra artık on beş, e, ve üzerinin, e, do-, atamalarda şanslı duruma geleceğini düşünüyorum. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. E, saygılar sunuyorum. Yorumlarınızı, eleştirilerinizi bekliyorum. Lütfen kendinize